Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Bugün size Android Double Tape'lerde dokunmatik hatası neden olur, nasıl çözülür onu anlatacağım. Şu anda hiçbir tuşumuz çalışmıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz, dokunmatik de çalışmıyor. Ekranın hiçbir yere çalışmıyor. Bunun nedenleri arkadaşlar <clears throat> bazı yer çalışıyor. Bak şu anda çalışmıyor. <clears throat> Bunun nedeni arkadaşlar ekrana çoklu dokunmatiklerde bir hata veriyor. Ondan olabilir ya da arıza olabilir. İlk önce biz şeyimizi deneyeceğiz. Yapabileceğimizi yapacağız. Eğer ki olmazsa ekran değişmesi gerekiyor. İlk önce bir kablosuz mouse, klavye ya da kablolu mouse alabiliyoruz. Ben de şöyle bir kablosuz klavye mouse var. İlk önce arkadaşlar buradan geriye geliyoruz. Şu anda cihaz dili İngilizce olduğu için ilk önce bunu bir Türkçe'ye çevirmem gerekiyor. Buradan Language Setting, yani dil ayarları. Buradan dil ekleye geliyoruz. Yani ADD Language'e. Türkçe'ye dilimizi çeviriyoruz. Türkçe'ye ekledik. Şu anda ekledikten sonra işimiz bitmiyor. Tabi buradan İngilizceyi silmemiz gerekiyor. İngilizceyi siliyoruz arkadaşlar. Mouse'umuz şey olduğu için biraz hata verdi.
Şu anda Türkçe'ye çevirdik arkadaşlar. Sonra buradan geriye geliyoruz. <clears throat> Araba ayarları. Buradan değildi. Daha fazla ayar. Sistem ayarları. Buradan da değil. Fabrika ayarları. Bu ayarlar için mouse'umuzu bağladık. Şimdi dokunmatik kalibrasyon ayarı yapacağız. Bir de sol tarafta bulunan tuşların atamasını yapacağız arkadaşlar. Ayarlara geliyoruz. Ayarlardan fabrika ayarları. Fabrika ayarlarına giriyoruz. Şifresini giriyoruz. Tamam diyoruz. Şimdi ilk önce dokunmatik kalibrasyonu yapıyoruz arkadaşlar. Bu artı işareti takip ediyoruz. Takip ettiğimiz zaman dokunmatik çalışmaya başladı şu anda. Şu anda kalibrasyon tamam. Dokunmatik düğme öğrenme, paneli öğrenme. Burası değil. Dokunmatik düğme öğrenme. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Şimdi bu yan tuşların atamasını yapacağız. Burada yan tuşlar çıkıyor. İlk önce güç kaynağına basıyoruz. Burada galiba şeyle olmuyor. Mouse'la olmuyor. Mouse'u iptal edeceğim. Şimdi dokunmatik çalıştığı için artık dokunmatikle yapabileceğiz. Başlangıç diyoruz arkadaşlar. Güç kaynağı basılı tutuyoruz. Öğrenme başarılı. Sonra ana sayfaya basıyoruz. Buradan da ana sayfa şeyine basıyoruz. Tuşuna basıyoruz. Sonra geri tuşu, yani dönüş. Bu geri tuşuna basılı tutuyoruz. Sonra cilt diyor artık, yani ses açma. Buna basıyoruz. Bu da tamam. Sonra ses kısma. Ona basıyoruz. Bu da tamam. Sonra sona ermek. Yani sonlandır diyoruz. Şu anda bakalım oldu mu? Buradan çıkıyoruz geriye arkadaşlar.
Dokunmatik de şu anda çalışmaya başladı. Şimdi ses kısma okey. Ses açma okey. Buradan şöyle yapalım. Geri tuşu tamam. Bu da okey. Menü tuşu, ana menü, bu da tamam. Şimdi kapatıp açma tuşu, o da tamam. Şu anda dokunmatik ayarını yaptık arkadaşlar. Böyle bir sorunuz olursa böyle yapıp cihazı kullanılır hale getirebilirsiniz. Çünkü dokunmatik ekranlar çok pahalı. Bilmeyen arkadaşlar direkt dokunmatiği değiştirmeye kalkıyor. <clears throat> O yüzden hani bu ayarı yapın, belki düzelir. Eğer ki düzelmezse de son çare dokunmatik ekranın değişmesi gerekiyor. Dokunmatik ekranın değişmesi yaklaşık 500-600 lira, 700 lira civarında. O yüzden böyle ucuz bir şeyle yapabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Sormak istediğiniz varsa yorum kısmına sorabilirsiniz. Teşekkürler. İyi günler.